Muğla'da bin dokuz yüz doksan altı yılında orman yangınında yanan altı bin dört yüz elli iki hektarlık alanın yirmi altı yılda değişimi havadan görüntülendi değerli izleyenler. Gelin hep birlikte o görüntüleri izleyelim. Orman Genel Müdürlüğü sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımıyla iki Eylül iki bin altı yılında Muğla'nın Datça ilçesine bağlı Emecik köyünde çıkan ve kırk beş hektar ormanlık alan olmak üzere yüz hektar orman ve tarım arazisinin iki bin altı ve iki bin yirmi yılları arasındaki değişimini paylaştı. Orman yangınlarından en hassas iller arasında yer alan Muğla'da her yıl yüzlerce orman, makilik ve tarım arazisi yangını çıkıyor. Muğla tarihinin en büyük orman yangını geçen yıl yedi ilçede çıkarken toplam elli iki bin hektar ormanlık alan ve sekiz bin hektarda makilik ve tarım alanı zarar gördü. yirmi yedi Temmuz bin dokuz yüz doksan altı yılında yeryüzü cenneti olarak adlandırılan ve Türkiye'nin en iyi mavi yolculuk rotasının yer aldığı Gökova Körfezi kıyısında yer alan, döneminde Devlet Planlama Teşkilatı eğitim kampı olarak kullanılan tesiste başlayan orman yangını bir hafta sürmüş ve toplam altı bin dört yüz elli iki hektar ormanlık alan yanmıştı. yirmi altı yıl önce yanan saha helikopterle havadan görüntülendi. Yanan sahalarda ağaçlandırma ve doğal tohumlama sistemiyle başlayan yeşil örtü yirmi altı yıllık aradan sonra yeşile büründü. Gökova Körfezi'ndeki kara tablo o yeşil örtüyle kaplanırken büyüyen ağaçların hem bakımı yapıldı hem de yangın ihtimaline karşı belli aralıklarla orman yolları açıldı. Muğla'nın Marmaris ilçesinde iki bin bir yılında çıkan ve yüz otuz hektar alanın zarar gördüğü alanın iki bin bir ve iki bin yirmi yılları arasındaki görselleriyle iki bin yılında Bodrum Torba'da üç yüz beş hektar alanın zarar gördüğü yangın sonrasında iki bin ila iki bin yirmi yılları arasındaki değişimini gösteren görsellere de yer verildi.